Sonografi. Ne deniyor ona? Şey, sesle darbe. Yok mu bilimsel bilen birileri? Hep mi kadın programı izleyenler var? Yok mu bir doktor kimse? Ne deniyor sesle bir şeyi kırmaya? When you just dream about it. Bakayım nerede o? Kim söyledi? Kısaltmayı değil, orijinal ismini söyleyin. Kısaltmadan hiçbir şey anlamıyoruz biz. Excuse me? Vay be, sizin mesleğiniz ne? N- nörolog. Ürolog. Ben üzerime rahat bir şey alıp geliyorum. Meslek dediğim böyle olur. İşte abinin elinde altın bir bilezik var. Her zaman değil tabii, bazen.